Sayın Mehmet Nane'ye bir dönelim. Pegasus Hava Yolları C E O'su ama hem Tarsus Amerikan'dan e, diyeceğim hem de perakende sektörü vesaire, hakikaten e, Türk İş dünyasının duayenlerinden bir tanesidir. Mehmet Bey günaydın, hoş geldiniz İnce Ayar'a, nasılsınız?
Günaydın Özay Bey, iyi yayınlar, iyi yayınlar olsun. Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Sa- Şimdi e, öyle garip ki stüdyoda hocam var, eğitim sektörü, ama öbür tarafta e, karşımda siz varsınız. En ağır darbe yiyen sektör hava yolları. Şimdi bildiğim kadarıyla dünyanın en eski ikinci hava yolu iflas etti. Flybe gitti, Lufthansa kurtuldu vesaire. Sektörün toplam zararı yüz yirmi milyar dolar falan diyorlardı. Belli oldu mu Mehmet Bey net rakamlar?
Şöyle, ben açık bilgi vereyim, I A T A'dan bilgi vereyim.
Lütfen.
Bu ara benim sivil toplum açısından hocam dinledim gayet iyi. Ben de Sağlık Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Hı hı.
Biliyorum, evet.
Bizim de yedi tane okulumuz var ülke çapında. O yüzden hocamın dediklerine de katılmamak mümkün değil. Döndüğümüzde bizim gibi sivil havacılık kurumlarını temsilen en büyük kuruluş I A T A. I A T A yirmi Şubat tarihinde bir açıklama yaptı. Dedi ki bu sene bu pandeminin etkisiyle, koronanın etkisiyle bir önceki seneye göre satışlar otuz milyar dolar azalır. Bu da yaklaşık yüzde beşe denk geliyor. Ondan sonra dört kere toplam tahmin yapmıştı. üç tahminli otuzu yüz elliye, iki yüz elliye, en son on dört Nisan'da da üç yüz on üçe çıkarttı. Yani yüzde ellisi bu sene görülen bir önceki sene cirosunun yüzde ellisini sektör kaybetmiş vaziyette. Bu da kabaca dünya çapında üç yüz on üç milyar dolar yapıyor Özay Bey.
İnanılmaz e, ve yönetmesi çok zor bir rakam. Peki şöyle çok şaşırdık Mehmet Bey, biraz da gururlandık. Şimdi Lufthansa mesela, değil mi? Almanların bayrak taşıyıcısı, ne kadar sağlam havayolu falan diyorduk. Alman hükümeti hani dokuz milyar euro verdi, yardım etmese gittiydi. Ee, biz iyi mi dayandık? O zaman bizim havayolu şirketlerimiz e, çok kuvvetli şirketlermiş diye biraz oh diyoruz. E, bu gururda haklı mıyız? Yoksa siz hani baya baya uğraşarak mı süreci götürdünüz? Ne dersiniz?
Şöyle ben size isterseniz bu olayı kısaca anlatmaya çalışayım.
Lütfen.
Neden biz sıkıntıya giriyoruz? Bizim bir girdimiz var. Nedir? Bilet satışları anasıyla.
Hı hı. Hı hı.
Bilet satışları bizde mesela yirmi sekiz Mart itibariyle tüm uçuşlar durduğu için durdu. Ne zamana kadar? bir Haziran'a kadar. Yani yaklaşık iki aylık süreyle bize nakit girdisi olmadı.
Doğru.
Ama bizim nakit çıktılarımız var. Bu nakit çıktılarımızda maalesef değişken maliyetler harici olan maliyetler, ödememiz gereken borçlarımız.
Hı hı.
Girdi yok, çıktı var. Aradaki farkı nasıl karşılayacaksınız?
Doğru.
Aradaki farkı öz kaynağınızdan ve daha önce yaptığınız karlardan biriktirdiğiniz nakitten ve imkanınız varsa da krediden karşılayacaksınız.
Aynen öyle.
Lufthansa'yı ben size örnek vereyim. Lufthansa'nın saatlik harcaması, saatlik nakit çıktısı bir milyon dolar.
Doğru. Doğru.
Şimdi bunu öngördüğünüzde ve baktığınızda diyelim ki yüz liralık nakdiniz var. Bu nakdin eğer yüz lirası kredi ise, sizin kendi nakdiniz yoksa ve taze kredi de sağlayamıyorsanız siz ne yapıyorsunuz? Bailout dedikleri sıkıntıya girmeye başlıyorsunuz. Çünkü bu ödemeleri krediyle yaptığınızda kredi ödeme vadesi geldiğinde nasıl geri ödeyeceksiniz? O yüzden de şirketlerin nakitlerine bakarken net nakit bakmak lazım. Yani öz kaynağınız olan nakit eksi borç diye bakmak lazım. Eğer bu pozitifse dayanma gücünüz artıyor.
Doğru. Doğru. Öbür türlü çok zor oluyor. Peki aslında en ağır maliyet Mehmet Bey yerde yatan uçağın maliyeti değil mi?
Tabii.
Çünkü onun bakımı, sonra bir daha uçması için güvenliğini sağlamak vesaire. Mesela İngilizler kendi hava yolları, havalimanları nemli diye Ürdün'e falan uçak kaçırdılar. Yani şey oraya park etmeye götürdüler. Zor iş değil mi? Yerde uçağın maliyeti çok ağırlaşıyor değil mi sizin için?
Şöyle Özay Bey, uçağın maliyetinin ağırlaşmasının ana etkenlerinden bir tanesi yerdeki bakım değil. Uçmayan bir uçağın aylık operasyonel ya da finansal leasing ödemeleri anasıyla ağırdır.
Hmm. Doğru.
Çünkü bir uçağı farklı çeşitlerde yerde yatırabilirsiniz. Biz çok kısa sürede uçuşa aktif bak yani yatırma dediğimiz bir yöntem uyguladık. Sürekli bizim teknisyenlerimiz, mesela bizim şirketimiz yirmi Mart itibariyle home office'e geçti.
Hı hı.
Üç vardiya çalışan tek ekip, tek grubumuz sahada yer alan teknisyen arkadaşlarım ve onlara hizmet veren yer hizmetlerinde çalışan arkadaşlarımdı. Bunlar üç vardiya çalıştılar, non-stop çalıştılar. Uçaklarımızı çok kısa sürede uçuşa hazır hale getirmek, bakımı tutabilmek için. O yüzden de bu aktif yatırma dediğimiz işlemi yaptığınızda tekrar uçmak için harcayacağınız para pasif yatırma, yani her tarafını kapatıp hiç bakmadan yatırmaya göre çok çok daha az. O yüzden biz uçaklarımızda bu yöntemi izledik. İngiltere'nin yaptığı ve İngiltere'deki sıkıntılardan bir tanesi pist sayıları ve uçak sayılarına baktığımızda park yeri olmadığı için de götürdüler biraz da.
Ya
Bizde park yeri müsait olduğu için biz gerek Sabiha Gökçen'de Pegasus olarak, gerek Ankara, gerek İzmir, gerek Antalya'da buradaki yerleri kullandık. Ama İngiltere'de yer olmadığı için maalesef götürmek zorunda kaldılar.
e, bu da şey. Peki şimdi e, herkesin aslında size sormamı beklediği soru, ucuz bilet artık hayal mi oldu? Niye? Bir taraftan sosyal mesafe, e, öbür taraftan hijyen kuralları için ekstra katlanacağınız maliyetler, bla bla bla. E, ucuz bilet artık e, zor mudur Mehmet Bey?
Var, kesinlikle hayır. Yani şu an ben konuşurken isterseniz internet açıksa girip önümüzdeki dönem herhangi bir yurt içi yurt dışı bilet fiyatına bakıp bilet fiyatlarını paylaşabilirsiniz izleyenlerimizle.
Hı hı. Hı hı.
Neden kesinlikle hayır diyorum? Hayat devam etmeye başladığı sürece bizler kampanya yapmaya, promosyon yapmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Bunu devam ettirdiğimiz sürece eğer siz planınızı önceden yapıyorsanız, yani ben perşembe günü karar vereyim, cuma günü Bodrum'a, Dalaman'a gideyim demiyorsanız, pazar akşamı da deneyim, de, döneyim demiyorsanız, tabii ki çok uygun biletler alabilirsiniz.
Hı hı.
Burada ne oluyor? Bir yanlış intiba var. Ben bununla ilgili de izleyenlerimize çok kısa bir bilgi vereyim. Bu yeni normalde hayatımıza bir hijyen zincirinin girmesi gerekiyor.
Buyurunuz lütfen.
Hijyen zinciri de nedir? Biz evden çıktık, eve girdik, yaptığımız bütün faaliyetlerde hijyenimizi bozmadan eğer hayatımızı devam ettirebilirsek hijyen zincirini sağlamış oluyoruz.
Doğru.
Bu hijyen zincirini sağlayabilmek için de biz gerek çalışanlarımız, gerek misafirlerimiz için, gerek hava yolları, gerek havalimanı işletmecileri olarak her türlü tedbiri aldık. Hava meydanına geldiğinizde birinci güvenlikte termal kameralarla vücut sıcaklığınız ölçülüyor, maske kontrolü yapılıyor. Daha sonra terminal alanına giriyorsunuz, işlemlerinizi yaparken plexiglaslarla temasınız minimuma indiriliyor.
Hı hı.
Tekrar ikinci güvenliğe geldiğinizde vücut sıcaklığınız ölçülüyor, maske kontrolü yapılıyor. Arındırılmış alana geçtiğinizde kapıya giderken tekrar kapıdan uçağa geçmeden önce ama köprüden ama otobüsle burada sosyal mesafe kuralları ve maske kontrolü yapıyor. Uçağın içine geldiniz mi rahat edebilirsiniz.
Hı hı.
Uçakların içi ameliyathanelerde kullanılan aynı hava filtreleriyle, HEPA filtre diyoruz biz bunlara. Bunlarla korunduğu için hijyen açısından yakalanabilecek en üst standart.
Standart, doğru.
O yüzden de zinciri bozmadan içeri geliyorsanız hijyen açısından herhangi bir sıkıntınız olmayacaktır.
Hı hı.
O nedenle eğer önceden bilet alıyorsanız, gideceğiniz tarihler belli ise hala çok uygun fiyatlarla bilet almak mümkün efendim.
Valla e, planlı yaşamayı biraz öğreneceğiz. E, böyle aklımıza estiği gibi yaşamayacağız. Peki aslında e, turizm açısından da son derece önemli bir iş yapıyorsunuz. Şimdi Avrupa'ya, Rusya'ya, çeşitli bölgelere uçuşlar açıldıkça hani turistler gelecek diye bekliyoruz ama e, göstergeler ne söylüyor ya da önceden rezervasyonlarla hani sezonun artık e, yakalamamız imkanı yok belki turizm açısından ama sizin rakamlarınız ne söylüyor Mehmet Bey? Biraz toplama e, ihtimalimiz gözüküyor mu?
Yani kesinlikle görünüyor. Orada rahmetli Çetin Altan'ı ben anarak onun bir kelimesini bu ara çok sık kullanıyorum televizyonda.
Enseyi,
Enseyi karartmaya gerek yok efendim.
enseyi karartmayın, doğru.
Ama enseyi karartmamak demek de tedbir almamak demek değil. Yani pembe rüyalar çizip Nasrettin Hoca'ya da atıf yapalım.
Hı hı.
Yani eşeği sağlam kazığa bağlayıp tevekkülü sonra yapmak, duayı sonra yapmak lazım.
Doğru.
O yüzden ben şu an önümde açtım. Bugün mesela bizim on sekiz tane yurt dışından uçuşumuz var.
Hı hı.
Bu iki hafta önce sıfırdı.
Doğru.
Bir her zaman sıfırdan büyüktür. Ve zaman içinde Türkiye özellikle Sağlık Bilim Kurulu'nun tavsiyelerine uyaraktan dünyadaki birçok ülkenin önüne geçti bu konuda. Biz bu kurallara uymayı devam ettirdiğimiz sürece ve bu uçuşları da devam ettirdiğimiz sürece Türkiye'ye turist gelecek. Tabii ki turizme baktığımızda birkaç tane sezonumuz vardır. İlk sezonumuz bizim Nevruz'la Mart ayında başlar. Daha sonra Nisan ayında Paskalya ile devam eder. Ondan sonra
Ondan sonra yaz dedik, kilitlendik mi? Ee, hı hı.
ilk çeyrek dediğimiz
Buyurunuz lütfen.
yüksek sezon, yüksek sezondaki ilk çeyreği kaçırdık.
Hı hı.
Ama bundan sonra önümüzde Temmuz, Ağustos, Eylül gibi çok hareketli bir dönem var. Ve bu dönemde biz en azından kaybettiklerimizin bir kısmını geri kazanacağımıza inanıyoruz. Bu aynı şekilde turizm sektörü için de geçerli, havacılık sektörü için de ve gelen turistlere hizmet
Mehmet Bey'i duyabiliyor muyum şimdi?
etmek lazım.
Anladım.
Yani Mayıs-Nisan ayında sıfır gelen turistin olduğu bir sürece baktığımızda bugün binlerce turist geliyor. O yüzden de daha da artacaktır bu. Tabii ki iki bin on dokuz seviyelerine bu sene gelemeyeceğiz. Önümüzdeki sene belki iki bin yirmi ikide daha bu seviyelere yakacağız. Ama ivmelenme başladı ve bir merdiven şeklinde yukarıya doğru çıkarak devam edecek.
O zaman e, izninizle ben de söyleyeyim. E, e, bugün Antalya'da yabancı ülkelerin büyükelçileri, gazetecileri vesaire hepsi bir arada. E, son derece önemli aslında Türkiye açısından, uçuş yasaklarının kalkması açısından da e, umarım yerini bulur. Mehmet Bey, uzmanlığınız olduğu için bağışlayınız soracağım. Havacılıktan ayrı bir sorudur ama bunda en iyi siz bilirsiniz.
Buyurun efendim.
E, bu koronavirüs sürecinde tedarik zincirini tek gün kırmamış bir ülkeyiz biz. Siz perakendenin de e, Türkiye'deki en büyük kurumlarını yönettiğiniz için söyleyeyim. Aslında çok zor bir operasyon sürecini başardık ve geçtik desem, ona dair de değerlendirmenizi alsam ve öyle veda etsek size.
Tabii ki. Ya perakendecilik benim dede ve baba mesleği. Sonra ben bankacılık yaptım dokuz yıl ama kaderden kaçılmıyor. Perakendeye geri döndüm. Ve perakende benim üç yaşımı hatırlıyorum dükkancılıkta. O yüzden damarlarımda, D N A'larımda var.
Hı hı.
Perakendecilik sektörü özellikle Türkiye'de bütün unsurlarıyla, bütün unsurları bila istisna çok önemli bir sınavı çok başarıyla geçti ve yıldızlı pekiyle geçti.
Aynen öyle oldu.
Bunu yaparken de özellikle <clears throat> ihtiyaç sahibi olan bizlerin, misafirlerin Müşterilerin perakende tabiriyle ihtiyaçlarını ama mağaza vasıtasıyla ama kapının önüne gidip arabadan çığırtkanlık yöntemiyle satış yaparaktan ama da internet yoluyla satış yaparak ve burada da mümkün olduğu kadar fiyatları makul seviyelerde tutarak, masrafları mümkün olduğu kadar yansıtmadan yönetti.
Hı hı.
O yüzden perakende sektörümüz tüm unsurlarıyla, bila istisna tüm unsurlarıyla bu süreçten çok başarıyla çıkmıştır. O yüzden ben tüm perakende emekçisi kardeşlerimi, hissedarları, yatırımcıları, çalışanları tebrik ediyorum. İnşallah bu süreç daha da devam edecek ve önümüzdeki dönemler enseyi karartmadan biz bu işi alnımızın akıyla çıkacağız. Çünkü Türkiye'nin dinamikleri birçok batılı ülkeye göre daha hızlı hareket edebildiği için biz bunu iki bin on altıda gördük. iki bin on altıda yaşanan olaylar batılı bir ülkede yüz yılda yaşanmıyor. Biz bir yıl sonra rekorlar kırdık.
Doğru.
O yüzden de biz bunu önümüzdeki sene itibariyle atmış olacağız inşallah ve ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz.
Mehmet Bey çok çok teşekkürler. Ee, hem bilgiler hem de güzel mesajlar için sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim Özay Bey.
Görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalınız.
İyi yayınlar olsun efendim.